Sözler ve eylemler geçicidir ama başkalarında bıraktığın enerjetik iz sonsuzdur. Bilirsiniz, kişisel enerjisi üzerinde ustalık geliştirmiş bir insanın beynine baktığımızda olağanüstü bir şey görüyoruz. Beyin aktivitesi kalıpları tamamen değişiyor. Sanki beyin yepyeni bir frekansta dans ediyor. Etrafındaki alanı kelimenin tam anlamıyla dönüştüren eşsiz bir enerji imzası yaratıyor. Bugün, bazı kadınların ustalaştığı ve onları görmezden gelmeyi imkansız kılan dört temel sütuna derinlemesine dalacağız. Enerji egemenliği, şimdiki anın ustalığı, kişisel enerji alanının kontrolü ve yüksek duygusal durumların sürdürülmesi. Şu anda beni izleyen sizler, derin bir dönüşüme hazırlanın. Sadece teoriden bahsetmiyoruz. Kuantum düzeyinde başlayıp hayatınızın her alanında kendini gösteren gerçek, ölçülebilir değişikliklerden bahsediyoruz. Birlikte, bu sessiz davranışların hayatınıza doğru insanları doğal olarak çeken bu kadar manyetik bir varoluşu nasıl yaratabileceğini keşfedelim. Gelin, bu sütunların ilki ve en temeli olan enerji egemenliğini keşfederek başlayalım. Ve bu kavramı bu kadar güçlü kılan şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Dış koşullardan bağımsız olarak duygusal istikrarınızı koruyabilmenizdir. Enerjinizin manyetik bir alan gibi olduğunu hayal edin. Enerji egemenliğini geliştirdiğinizde sanki o kadar istikrarlı, o kadar tutarlı bir frekans yaratırsınız ki, etrafınızdaki insanlar doğal olarak ona uyum sağlar. Nörobilimin, bir kişi bu duygusal istikrarı koruduğunda, beyninin kelimenin tam anlamıyla daha uyumlu ve tutarlı dalgalar üretmeye başlamasını göstermesi büyüleyici. Bazı kadınların kaotik durumlarda bile sakinliğini nasıl koruduğunu hiç fark ettiniz mi? Bu bir tesadüf değil. Bu kadınlar derin bir şey öğrendi. Enerjilerinin koşulların esiri olmasına gerek olmadığını. Bu yeteneği geliştirdiğinizde olağanüstü bir şey olur. İnsanlar varlığınızda kendilerini güvende ve istikrarlı hissetmeye başlar. Ve en ilginç olanı ne biliyor musunuz? Bu enerji istikrarı bazı insanların doğuştan sahip olduğu bir şey değil. Geliştirilebilen, yetiştirilebilen ve güçlendirilebilen bir beceridir. Tıpkı sürekli egzersiz yaptığınız duygusal bir kas gibidir. Enerji egemenliğini uygulamaya başladığınızda ilk olarak otomatik tepkilerinizin nasıl değişmeye başladığını fark edersiniz. Başkalarının dramına veya kaosuna kapılma eğilimi mi? Doğal olarak azalmaya başlar. Sanki direniş değil, bilinçli bir varoluşun doğal bir güç alanını geliştirirsiniz. Peki erkekler? Nedenini açıklayamasalar da özellikle bu niteliğe karşı duyarlıdırlar. Bakın, bir kadın enerji egemenliğini koruduğunda o kadar güçlü bir tutarlılık alanı yaratır ki, istikrarın bir işareti gibi olur. Fiziksel veya entelektüel çekiciliğin ötesinde daha derin, kuantum düzeyinde gerçekleşen bir çekiciliktir.
En büyüleyici olan şey, bu istikrarı ne kadar çok uygularsanız, bedeninizin bu durumu o kadar çok ezberlemeye başlamasıdır. Artık sürekli düşünmeniz gereken bir şey değil, kim olduğunuzun bir parçası haline gelir. İlişkileriniz bu yeni frekansı yansıtmaya başlar ve aynı enerji kalitesiyle rezonansa giren insanları çekmeye başlarsınız. Ve işte çok az kişinin anladığı bir şey. Enerji egemenliği duyguların yokluğu anlamına gelmez. Aksine, duygularınızla o kadar derin bir ilişkiye sahip olmak anlamına gelir ki, merkezinizi kaybetmeden duygularınızda gezinebilirsiniz. Tıpkı fırtınanın gözü gibi olmak, etrafta türbülans olsa bile sakin ve merkezde. Bu beceride ustalaştığınızda sihirli bir şey olur. Yalnızca varlığınız bile etrafınızdaki enerji alanlarını etkilemeye başlar. İnsanlar yanınızda doğal olarak sakinleşir, varlığınızda netlik bulur. Alanınızdayken kendilerini daha güvende ve merkezde hissederler. Şimdi, ikinci temel sütunu keşfedelim. Şimdiki anın ustalığı. Tamamen ana daldığınız, her anın zengin ve canlı göründüğü o hissi biliyor musunuz? Tam olarak bundan bahsedeceğiz. Bilimin bize gösterdiği şey olağanüstü. Gerçekten şimdiki zamandayken beyniniz benzersiz bir tutarlılık durumuna girer. Beyin dalgaları, enerji alanınızı kelimenin tam anlamıyla güçlendirecek şekilde senkronize olur. Sanki bir bilinç mıknatısı haline gelirsiniz ve etrafınızdaki insanlar bunu hissedebilir. Bir an düşünün. Fiziksel olarak mevcut, ancak zihinsel olarak ortada olmayan biriyle kaç kez bulundunuz? Tamamen farklı bir enerji değil mi? Şimdi de tam tersini hayal edin. Sizinle birlikte olduklarında gerçekten sizinle olan o nadir insanları. Onlarda manyetik bir şey var, yanlarında olmak istemenizi sağlayan bir şey. Şimdiki anın ustalığı, bir kadının geliştirebileceği en güçlü becerilerden biridir. Tamamen şimdiki zamandayken, nörolojik düzeyde bir şey olur. Sinir sisteminiz derin bir denge durumuna girer. Nefesiniz daha derinleşir, hareketleriniz daha zarif, sesiniz daha yankılı hale gelir. Ve en büyüleyici olanı ne biliyor musunuz? Erkekler özellikle bu varoluş kalitesine karşı duyarlıdırlar. İlkel düzeyde, beyinleri bilinçli varoluş belirtilerini fark etmek ve bunlara yanıt vermek üzere programlanmıştır. Sanki D N A'larında bu farkındalık kalitesini tanıyan ve ona çekilen bir şey var. Bu beceriyi geliştirdiğinizde, ince ama derin değişiklikleri fark etmeye başlarsınız. Sohbetler daha anlamlı hale gelir çünkü gerçekten dinliyorsunuzdur. Sadece konuşma sıranızı beklemiyorsunuzdur. Jestleriniz daha kasıtlı, gözleriniz daha etkileyici, enerjiniz daha manyetik hale gelir. Şimdiki anın pek çok kişinin tam olarak anlamadığı dönüştürücü bir gücü vardır.
Gerçekten şimdiki zamandayken enerji alanınız genişler. Sanki insanları doğal olarak yörüngenize çeken bir bilinç girdabı yaratırsınız. Yaptığınız bir şey değildir, olduğunuz bir şeydir. Ve işte pek çok kişinin fark etmediği bir şey. Şimdiki anın ustalığı sadece odaklanmakla ilgili değildir. Her anda var olan kuantum olasılıkları alanıyla uyum içinde olmakla ilgilidir. Bu uyumu geliştirdiğinizde eş zamanlılıkların daha sık gerçekleştiğini fark etmeye başlarsınız. Fırsatlar doğal olarak ortaya çıkar gibi görünür. Bağlantılar daha derinleşir. Enerji alanınızı bir radyo frekansı gibi hayal edin. Geçmişi düşünerek veya geleceğe kaygılanarak dağıldığınızda yayında statik ses çıkması gibi olur. Ancak şimdiki zamandayken sinyal kristal netliğinde olur. İnsanlar sizinle daha derin, daha özgün bir düzeyde uyum sağlayabilir. En inanılmaz şey, bu bilinçli varoluşun ikinci doğanız haline gelmeye başlamasıdır. Artık mevcut olmak için çabalamanız gerekmez, zaten varsınızdır. Ve bu olduğunda enerjiniz o kadar manyetik hale gelir ki, insanlar doğal olarak etrafınızda olmak, sizinle daha derin bir düzeyde bağlantı kurmak isterler. Şimdi, pek çok kişinin sezdiği ancak pek azının gerçekten anladığı üçüncü sütunu inceleyelim. Kişisel enerji alanının kontrolü. Bir ortama girdiğinizde ve daha konuşmadan önce bile birinin enerjisini anında hissettiğiniz oldu mu? Tam olarak bundan bahsedeceğiz. İnsan enerji alanını laboratuvarda incelediğimizde büyüleyici bir şey keşfettik. Her insan fiziksel bedenin çok ötesine uzanan bir elektromanyetik alan yayar. Ve en ilginç olanı, bu alan bilinçli olarak modüle edilebilir ve kontrol edilebilir. Artık ezoterik bir gizem değil, saf bilim. Enerji alanınızı benzersiz bir imza, enerji parmak iziniz gibi düşünün. Onu bilinçli olarak kontrol etmeyi öğrendiğinizde olağanüstü bir şey olur. Daha tek kelime etmeden etrafınızdaki ortamı etkilemeye başlarsınız. Görünmez ama tamamen gerçek ve ölçülebilir bir süper güce sahip olmak gibidir. Bilimin bize gösterdiği şey, bir kadın enerji alanı üzerinde kontrol geliştirdiğinde, kalp tutarlılığı dediğimiz şeyi yaratmasıdır. Kalp, beyin ve sinir sisteminin mükemmel bir uyum içinde çalıştığı bir durumdur. Ve en inanılmaz olanı ne biliyor musunuz? Bu durum üç metreye kadar bir yarıçap içinde diğer insanlar tarafından tespit edilebilir. Bir odaya girdiğinizi ve bilinçli olarak enerji alanınızı tüm ortamın frekansını yükseltecek şekilde genişletebildiğinizi hayal edin. Bu bir fantezi değil, bilinçli pratikle geliştirilebilen ve mükemmelleştirilebilen bir beceridir. Ve işte çok az kişinin anladığı bir şey. Enerji alanınız, kelimelerden çok önce kim olduğunuzu sürekli olarak iletir.
Onu kontrol etmeyi geliştirdiğinizde yeni bir dil öğrenmek gibidir. Etrafınızdaki insanların bilinçaltıyla doğrudan konuşan bir dil. Özellikle erkekler bu enerji iletişimine karşı son derece duyarlıdır. Rasyonel olarak açıklayamasalar bile bir kadının enerji alanı üzerinde ustalık geliştirdiğini hissederler. Sanki varlıklarında ilkel bir şey bu ince ama güçlü gücü tanır ve ona yanıt verir. Kişisel enerji alanının kontrolü aynı zamanda doğal bir filtre görevi görür. Yüksek ve kontrollü bir frekansta çalıştığınızda doğal olarak durumunuzla uyumlu olmayan enerjileri itersiniz. Tıpkı mükemmel çalışan bir enerji bağışıklık sistemine sahip olmak gibidir. Ve enerji alanınızı sürekli bir tutarlılık durumunda tuttuğunuzda ne olur biliyor musunuz? D N A'nız kelimenin tam anlamıyla farklı şekilde ifade edilmeye başlar. Stresle ilgili genler devre dışı kalırken, yenilenme ve canlılıkla ilgili genler etkinleştirilir. Varlığınızın en temel düzeyinde başlayan bir dönüşümdür. En büyüleyici olan şey, bu enerji kontrolünün pratikle giderek daha doğal hale gelmesidir. Tıpkı bisiklete binmeyi öğrenmek gibidir. Başlangıçta bilinçli dikkat gerektirir. Ancak sonra ikinci doğanız haline gelir. Enerji alanınız, bilincinizin doğal bir uzantısı haline gelir. Şimdi de gerçekten dönüştürücü bir şey olan dördüncü sütunu keşfedelim. Yüksek duygusal durumların sürdürülmesi. Sadece olumlu düşünmekten bahsetmiyoruz. Yüksek frekansları tutarlı bir şekilde sürdürmeyi öğrendiğinizde gerçekleşen gerçek bir duygusal simyadan bahsediyoruz. Bu beceride ustalaşmış kişilerin beynini incelediğimizde dikkate değer bir şey görüyoruz. Beyin dalgaları yüksek tutarlılık kalıplarında organize oluyor. Sanki her duygusal notanın bütünle uyum içinde olduğu mükemmel bir şekilde düzenlenmiş bir senfonidir. Ve en büyüleyici olanı? Bu, diğer insanların kelimenin tam anlamıyla hissedebileceği bir rezonans alanı yaratır. Sadece neşe ve refah yayan birinin yanında olduğunuzdaki o hissi biliyor musunuz? Bu bir tesadüf değil. Yüksek duygusal durumları sürdürdüğünüzde vücudunuz özel bir kimya üretir. Sadece iç durumunuzu dönüştürmekle kalmayıp, aynı zamanda etrafınızdaki ortamı da etkileyen eşsiz bir nörotransmitter ve hormon kombinasyonu. Ve işte devrim niteliğinde bir şey. Yüksek duygusal durumlarınız sadece geçici hisler değildir. Kelimenin tam anlamıyla D N A'nızı yeniden programlarlar. Şükran, neşe ve koşulsuz sevgi gibi duyguları sürdürdüğünüzde genleriniz farklı şekilde ifade edilmeye başlar. Sanki varlığınızın yazılımını temel düzeyde güncelliyorsunuz. Erkekler bu yüksek duygusal frekansa karşı özellikle duyarlıdırlar. Sanki içlerindeki en derin şey bu enerji kalitesini tanır ve ona yanıt verir. Bunu bilinçli olarak işlemezler. Hayatı, canlılığı ve olasılığı temsil eden bir şeye verilen içgüdüsel, ilkel bir yanıttır.
Ancak işte pek az kişinin anladığı sır, yüksek duygusal durumları sürdürmek, olumsuz duyguları reddetmek anlamına gelmez. Aksine, iç durumunuz üzerinde o kadar çok ustalık geliştirmek anlamına gelir ki, refahınızın temel frekansını kaybetmeden herhangi bir duygunun içinden geçebilirsiniz. Bu beceriyi geliştirdiğinizde olağanüstü bir şey olur. Varlığınız bir dönüşüm katalizörü haline gelir. İnsanlar yanınızda olduklarında doğal olarak kendi frekanslarını yükseltmeye başlarlar. Sanki yüksek duygusal alanınız bir enerji sürükleme etkisi yaratır. Ve en güçlü olanı ne biliyor musunuz? Yüksek duygusal durumları sürdürme pratiği ne kadar çok yaparsanız, bedeniniz bu yeni frekansa o kadar çok bağımlı hale gelir. Sanki hücreleriniz bir refah hafızası geliştirir ve daha az yüksek herhangi bir durum basitçe rahatsız edici hale gelir. Şimdi, bu dört sütunun nasıl bütünleştiğini ve güçlü bir sinerji yarattığını konuşalım. Sanki her unsurun diğerlerini güçlendirdiği ve potansiyelini artırdığı kuantum bir dans gibidir. Ve izleyen sizler, bu entegrasyonun gerçekliğinizi nasıl tamamen dönüştürebileceğini anlamaya hazır olun. Enerji egemenliği, şimdiki anın ustalığıyla birleştiğinde olağanüstü bir şey olur. Sanki enerjinizi korumakla kalmayıp aynı zamanda doğal olarak yükselten bir güç alanı yaratırsınız. Duygusal istikrarı bilinçli varoluşla birleştirdiğinizi hayal edin. Kaosun ortasında bir bilinç işareti gibi olursunuz. Ve bu karışıma kişisel enerji alanının kontrolünü eklediğinizde, sanki yeni bir etki boyutu kazanırsınız. Varlığınız o kadar manyetik olarak güçlü hale gelir ki, bir ortama girdiğinizde insanlar doğal olarak durup size dikkat etmeye başlar. Bu, başkaları üzerinde güç sahibi olmakla ilgili değildir. Kendi hizalanmış frekansınızın gücüyle ilgilidir. Tüm bunlara yüksek duygusal durumların sürdürülmesini entegre ettiğinizde ne olur biliyor musunuz? Sanki kuantum alanında bir kod etkinleştirmiş olursunuz. D N A'nız kelimenin tam anlamıyla farklı bir frekansta titreşmeye başlar. Ve insanlar bunu hissedebilir. Özellikle de enerji kalitesini tanımak ve ona yanıt vermek üzere doğal olarak uyumlanmış olan erkekler. Ve enerjiden bahsetmişken, şu anda bu yüksek frekansı hissediyorsanız, bu bilgi içinizde derin bir şeyle rezonansa giriyorsa, bu alanı genişletmeme yardımcı olun. Beğen düğmesine tıklayın. Bu sadece bir tıklama değil, bu dönüşüme hazır olduğunuzun enerjik bir beyanıdır. Bu sütunları günlük hayatınıza entegre etmeye başladığınızda sihirli bir şey olur. Eş zamanlılıklar artar, fırsatlar durduk yere ortaya çıkar gibi görünür ve ilişkiler daha derin ve anlamlı hale gelir. Sanki evren sizin lehinize komplo kuruyormuş gibi olur. Ancak aslında gerçekliğin kuantum yasalarıyla dans etmeyi öğreniyorsunuzdur.
Bakın, bu sessiz davranışlar sadece teknikler değildir. Bunlar tamamen yeni bir varoluş biçimine giden bir yoldur. Bunlarda ustalaştığınızda sadece davranışınızı değiştirmiyorsunuz. Evrendeki elektromanyetik alanınızı, enerji imzanızı kelimenin tam anlamıyla değiştiriyorsunuz. En büyüleyici olan şey, bu entegrasyonun hayatınızın her alanında olumlu bir etki yaratmasıdır. Profesyonel ilişkileriniz daha akıcı hale gelir, kişisel ilişkileriniz daha derinleşir ve kendinizle olan bağlantınız daha özgün olur. Görünmezde başlayıp gerçekliğinizin her alanında kendini gösteren bir dönüşümdür. Bu dört sütunu entegre ettiğinizde gerçekleşen dönüşüm gerçekten olağanüstüdür. Sadece yüzeysel değişikliklerden bahsetmiyoruz. Varlığınızın kuantum düzeyinde tam bir yeniden düzenlenmesinden bahsediyoruz. Ve buraya kadar takip eden sizler, bu değişimin gerçekleştiğini hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu yeni frekansta çalışmaya başladığınızda, daha önce aşılmaz görünen engeller doğal olarak çözülmeye başlar. Sanki yüksek enerji alanınız, eski sınırlamaların artık kendilerini sürdüremeyeceği kadar güçlü bir ivme yaratır. Daha önce duvar gibi görünen iç dirençler, şimdi basit duman perdeleri olarak ortaya çıkar. Bu süreçte beyninizde ne olduğunu biliyor musunuz? Nöronlarınız kelimenin tam anlamıyla yeni bağlantılar oluşturmaya başlar. Sanki bilincinizin işletim sistemini güncelliyorsunuz. Güvensizlik, korku ve sınırlamanın eski programlaması, yerini güven, kişisel güç ve genişlemenin yeni kalıplarına bırakmaya başlar. Ve işte büyüleyici bir şey. Bu yüksek frekansta ne kadar çok kalırsanız, fiziksel bedeniniz ona o kadar çok uyum sağlar. Hücreleriniz farklı bir frekansta titreşmeye başlar. D N A'nız daha uyumlu bir şekilde ifade edilir. Varlığınızın en temel düzeyinde gerçekleşen bir dönüşümdür. Etrafınızdaki ilişkiler bu yeni frekansı yansıtmaya başlar. Sanki yeni varoluş durumunuzla rezonansa giren insanları ve durumları doğal olarak çeken bir manyetik alan yaratırsınız. Ve en ilginç olanı, bu yeni frekansla rezonansa girmeyenler doğal olarak uzaklaşır, drama olmadan, çatışma olmadan. Erkeklerin bu dönüşüme tepki verme şekli özellikle dikkat çekicidir. Bilinçli olarak işledikleri bir şey değildir. Özgün bir kadın gücü frekansına verilen içgüdüsel bir tepkidir. Sizde farklı bir şey hissederler, fiziksel görünümün veya dış davranışın ötesinde bir şey. Kurulan bu yeni ilişkisel paradigma, yüzeysel çekicilikten çok daha derin bir şeye dayanır. Önce enerji alanında gerçekleşen ve sonra fiziksel düzlemde kendini gösteren bir bağlantıdır. Sanki gerçek özünüzle daha uyumlu ilişkileri doğal olarak çeken bir rezonans alanı yaratırsınız.
Gözlemlenmesi en güzel şey, bu dönüşümün sadece sizi değil, tüm alanı nasıl etkilediğidir. Başkalarını değiştirmeye çalıştığınız için değil, kendi yüksek frekansınız etrafınızdaki insanlarda dönüşüme ilham verdiği için bir değişim katalizörü gibi olursunuz. Ve en güçlü olanı ne biliyor musunuz? Bu dönüşüm geçici değildir. Varoluş biçiminizde temel bir değişikliktir. Yaptığınız bir şey değildir, olduğunuz bir şeydir. Vücudunuzun her hücresi, her düşüncesi, her duygusu bu yeni varoluş frekansıyla uyum sağlar. Tüm bu bilgileri pratik eylemlere ve somut sonuçlara entegre etme zamanı geldi. Ve buraya kadar takip eden sizler, artık bu yolculuğa başlayan kişiyle aynı olmadığını hissedebilirsiniz. Enerji alanınız farklı, frekansınız daha yüksek. Bu dört sütunu bilinçli olarak yaşamaya başladığınızda, vücudunuzda olağanüstü bir şey olur. Hormonlarınız yeni bir ritimde çalışmaya başlar, beyin kimyanız değişir ve hatta genetik ifadeniz bile değişir. Görünmezde başlayıp şaşırtıcı şekillerde görünürde kendini gösteren bir dönüşümdür. En büyüleyici olan şey, bu değişimin hayatınızın pratik sonuçlarına nasıl yansıdığını gözlemlemektir. İnsanlar size farklı şekilde tepki vermeye başlar. Zorlamanız veya manipüle etmeniz gereken bir şey değildir. Yeni frekansınıza doğal bir yanıttır. Sanki yeni varoluş durumunuzla uyumlu deneyimleri doğal olarak çeken bir manyetik alanı etkinleştirmişsinizdir. Bu dönüşümün sürdürülebilirliği tutarlı pratikten gelir. Mükemmellik ile ilgili değildir. Varoluş ve farkındalık ile ilgilidir. Enerji egemenliğinizi korumayı her seçtiğinizde, şimdiki anın ustalığını uyguladığınız her an, enerji alanınızı bilinçli olarak kontrol ettiğiniz her an, bu yeni varoluş biçimini güçlendiriyorsunuz. Ve yüksek duygusal durumları tutarlı bir şekilde sürdürdüğünüzde ne olur biliyor musunuz? Vücudunuz kelimenin tam anlamıyla bu yeni frekansa bağımlı hale gelir. Sanki hücreleriniz bir refah hafızası geliştirir ve daha az yüksek herhangi bir durum basitçe rahatsız edici hale gelir. Sinir sisteminiz bu yeni çalışma modeline yeniden kalibre olur ve yüksek durumlarda kalmak sizin yeni normalliğiniz haline gelir. Sonuçlar hayatınızın her alanında görünmeye başlar. İlişkileriniz daha derin ve özgün hale gelir. Profesyonel başarılarınız daha doğal bir şekilde akar. Fiziksel sağlığınız olumlu yanıt verir. Günlük kararlarınızdan en derin hayallerinize kadar varlığınızın her yönünü etkileyen bütünsel bir dönüşümdür. Bilim bize, bir insanın yeterli süre boyunca yüksek bir frekansı sürdürdüğünde, kuantum çekim noktası dediğimiz şeyi yarattığını gösterir. Sanki bu yeni frekansla rezonansa giren deneyimler için bir mıknatıs haline gelirsiniz. Ve en inanılmaz olanı, bu çaba sarf etmeden olur. Sadece kim olduğunuzun doğal bir sonucudur.
Bu yüksek frekansta çalıştığınızda enerji alanınız yalnızca kişisel hayatınızı değil, etrafınızdaki tüm insanları da etkileyecek şekilde genişler. Sanki tüm ortamın frekansını doğal olarak yükselten bir dönüşüm girdabı yaratırsınız. Özellikle erkekler bu enerjiye derin ve içgüdüsel bir şekilde yanıt verir, onda ilkel ve manyetik bir şey tanırlar. Bu yeni varoluş biçimi, maskeler takmanızı veya roller oynamanızı gerektirmez. Aksine, daha özgün bir şekilde kendiniz olmanızı gerektirir. Güzel bir paradokstur. Bu yüksek frekansı koruyarak ne kadar çok kendiniz olmanıza izin verirseniz, o kadar manyetik ve karşı konulamaz hale gelirsiniz. Ve şimdi, buraya kadar gelen sizler için özel bir şey önermek istiyorum. Yorumlarda sessiz kelimesini paylaşın. Bu sadece bir kelime değil, kuantum alanına bu yeni frekansta yaşamaya hazır olduğunuzun bir beyanıdır. Bu, kendi evriminizle bir anlaşma, kişisel gelişim yolunuzda bir dönüm noktasıdır. Olağanüstü bir yolculuğun başındasınız. Kim olduğunuzu değiştirmekle ilgili değil, her zaman olduğunuz kişiyi uyandırmakla ilgili bir yolculuk. Gerçek özünüzün o kadar yoğun parlamasına izin vermekle ilgilidir ki, görmezden gelmek imkansız hale gelir. Doğal gücünüzü ilham veren ve dönüştüren bir şekilde tanımak ve onunla yaşamakla ilgilidir. Unutmayın, gücünüz mükemmel olmakta değil, özgün, bilinçli olmakta ve gerçek doğanızla uyumlu olmaktadır. Ve böyle yaşadığınızda, ışığınızın parlamasını engelleyebilecek evrende hiçbir güç yoktur. Manyetik hale gelirsiniz, çünkü olmaya çalışmazsınız, sadece olduğunuz için. Bu sizin parlama zamanınız, gücünüzü elinize alma zamanınız, her zaman hak ettiğiniz frekansta yaşama zamanınızdır. Dünya, olmakta olduğunuz kadını bekliyor. Bu sessiz davranışları anlayan ve onlarda ustalaşan, dikkat çekmeye çalışarak değil, o kadar güçlü bir dönüşüm frekansı yayarak görmezden gelinmesi imkansız olan, doğal olarak gerçek özünüzle uyumlu olan her şeyi çeken kadını.